Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinden herkese sevgiler, saygılar. Bugün aracımızın bagaj kapağı lastiklerine terazi hortumu uygulaması yapacağız. Fitilin içine hortum monte edeceğiz. Biraz daha rahat kapanmasını, ses, su, toz, kir girmemesi için bir önlem yapacağız. Evet, hortumumuzun dışı sekiz, içi altı milim şeffaf terazi hortumu arkadaşlar. Şimdi hep beraber bunun uygulamasına başlayalım. Hortumun girmediği yerlerde V D kırk ile yağlayıp geçmesini kolaylaştıracağız arkadaşlar. Şuraya kadar geldi. Buradan sonra zorluyor. E, fitili çıkarıp geçmesine yardımcı olacağım.
Son iki karış yer kaldı. Biraz zorluyor. İçindeki şu parçadan dolayı geçmesine müsaade etmemiş. Fitili çıkarınca tamamen hortumu dışına geçirdik. İçine geçirdik. Şimdi şu ek yerindeki e, kısmını birbirine bağlayalım. Hortum geçerken şu içerideki şu ikisinin ek birleşim yeri parçası mani olmuştu. Bunu çıkardıktan sonra şu uca, bu arada yağlayınca kaygan bir hale geldi. Ortaya kadar bunu takıp bunun içine Ek yerine düzgün bir şekilde bağladık. Şimdi kapatıp bir deneyelim. Fitilin içindeki lastik kalın ve e, kıştan dolayı biraz sert durduğundan bagaj kapağı kapanmıyor. Lastiklerin biraz yumuşaması gerekiyor. Ve bizim kilidimiz daha önceden <clears throat> bagaj tıkırtı yaptığı için bu kilit damağını biraz ben geriye almıştım. Bu damağı biraz öne alacağız. Alabilirsek bu kilidimizi de biraz öne alacağız ve kapanmasını sağlayacağız. Ne kadar uzak kalıyor bir de içeriden bakalım. Evet, aracın içine girdik. Bagaj kapağı kilide ne kadar uzak kalıyor ona bakmak istedim. Evet, biraz geri alınacak kilit ve damak karşılığı. Kilit vidalarını gevşetip damağı biraz öne almaya çalışalım. Buradaki vidalar yıldız tork alyan arkadaşlar. yirmi beş ya da otuz tork olması lazım. Eğer öyle yıldız tork alyanınız yoksa dört alyan buraya denk geliyor. Biraz yuvasını güzel oturtturmak lazım. Diş kapmaması için alyanı oraya tam oturtturuyoruz.
Gevşedikten sonra şu kilit damağı yukarı aşağı pozisyona göre hareket edebiliyor. Bunu biz şu an en yukarı pozisyona alalım. Sıkalım ve bir deneyelim. Evet arkadaşlar, bagaj kapağı fitilinin içine terazi su hortumunu yerleştirdik. Önceden yumuşak, iş görmez bir haldeydi. Şimdi gayet sert ve güzel bir şekil aldı. Kapağımızı kapatıp deneyelim. Çok güzel kapanıyor. Fazla kuvvet uygulamadan hafif bir şekilde ittirdiğimizde bagaj kapağımız kapanıyor. Gel şöyle. Ve şu aradaki fitil tam anlamıyla oraya oturuyor. Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinin bir projenin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bana destek olmak için unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.